Kondansatör kapasite ölçümü. Kondansatörlerin kapasiteleri L C R ismini verdiğimiz ölçü aletleriyle ölçülür. L C R metrelerin yapısı ve çalışması avometrelere çok benzer. Avometrelerde olduğu gibi ortada bir kademe seçici anahtar vardır. Kademelerden L harfinin olduğu yerlerde bobin endüktansı, F harfinin olduğu yerlerde kondansatör kapasitansı, R harfinin olduğu yerlerde ise direnç değerleri ölçülebilir. Kondansatör kapasitesini ölçmek için ölçü aletinin içerisinden bu ölçümler için özel olarak hazırlanmış problar bulunmaktadır. Bu probları kullanırsak daha az hatalı ölçüm yaparız. Kırmızı probu ölçü aleti üzerinde yazan artı bağlantı noktasına, siyahı da eksi bağlantı noktasına takıyorum. Ölçü aletimi açtım. Burada kondansatör ölçeceğim için, kondansatörün daha doğrusu kapasitansını ölçeceğim için F harfinin olduğu bölgedeki kademeleri kullanacağım. Kondansatör kapasitesi ölçerken kondansatör üzerinde enerji olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Elimde bir elektrolitik kondansatör var. Bu kondansatörün kapasitesini ölçmek için öncelikle uygun bir kademe seçiyorum. Daha sonra kutuplu kondansatör olduğu için kondansatörün artı bacağını kırmızı proba bağlıyorum. Eksi bacağını ise siyah proba bağlıyorum. Ekranda bir rakamını görmüşseniz kondansatörün kapasitesi seçtiğiniz ölçme alanının ölçme sınırı dışındadır. Kademeyi şöyle bir, bir yukarı kademeye alıyorum. Yine bir gördüm. Bir kademe daha yukarı alıyorum. Yine bir gördüm. Bir kademe daha yukarı alıyorum. Ortadaki seçici anahtarı. Ve ekranda iki yüz on iki değerini görüyorum. bin mikrofaradlık kademede olduğum için ölçtüğüm değer iki yüz on bir mikrofarad. Kondansatör üzerinde yazan değere baktığımda ise iki yüz yirmi mikrofarad. Ölçme tolerans aralığındaysa bu kondansatörümün sağlam olduğunu kabul ediyorum. Bu elektrolitik kondansatördü. Bir de kutupsuz kondansatör ölçümü yapalım. Şöyle bir kutupsuz kondansatörüm var. Burada tabi artı eksi olmadığı için şöyle rastgele bağlayayım. Şöyle bağladım problara. Ekranda sıfır nokta sıfır bir ölçemedi. Daha düşük bir değer olabilir. Bir kademe aşağıya aldım. sıfır nokta yedi. Bir kademe daha aşağıya aldım. üç nokta yetmiş dört. Bir kademe daha aşağıya alayım. Nokta altı yüz doksan. Bir kademe daha aşağıya alayım. Evet, bir kademe bir gösterdi. Dolayısıyla bu kademede ölçüm yapamıyor. Bakın diğer kademelerde hep bir gösteriyor. Şöyle iki mikrofarad kademesinde nokta altı yüz doksan üç.
Nokta altı yüz doksan diyelim. Hangi kademedeyim? Mikrofarad. Nokta, mikrofarad kademesinde nokta altı yüz doksan gösteriyor. sıfır nokta altı yüz doksan mikrofarad. Peki nanofarada çevirmek için ne yapmam lazım?
bin ile çarpmam lazım. bin ile çarptığımız zaman altı yüz doksan nanofarad olur.
Bakayım üzerinde ne yazıyor? altı yüz seksen N J yazıyor. Yani bu da altı yüz seksen nanofarad olduğunu gösteriyor. Bizim ölçtüğümüz değer altı yüz doksandı. Tolerans aralığı içerisinde ise bu kondansatöre ne diyorum? Sağlamdır diyorum.